Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda Lee Sin oynuyoruz ve bugün efsane bir kışkırtma yapacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Top lane'de pire girdik. Top lane'de Kayn var. Kayn'a kışkırtma yapacağız. Full Kayn'dayım. Adam delirene kadar Kayn'a gideceğiz full. Bakalım planladığımız gibi bir oyun olacak mı? Umarım güzel bir oyun olur. Önce bir üç level olayım. üç level olduktan sonra full Kayn'a gideceğiz. Tabi pozisyon olduk, olduğu sürece. Gromp'u da kesip üç level olacağım. üç level olduktan sonra aha, top lane'de bir şeyler olmaya başladı. üç level olayım, ben de katılacağım. Adam geri çıktı hemen. Şurada mı deneyebilir miyiz diye bir gidiyorum oraya doğru. Bakalım bir şey çıkacak mı? Yetişemeyeceğim, adam çok hızlı kaçıyor. Neyse, denemiş olalım. Bir şey olmaz. Hani bu ilk gelişim değildi bakışı o. Oradaki bakış. Bu ilk gelişim değildi bakışı. Kha'Zix nerede bakalım bir. Kha'Zix baba. Kha'Zix buradaymış. Kayn da bana geliyor. Sıkıntı yok. Hepsini keserim. Oo, flash'a. Al sana flash. Gel Kayn. Tamam, bu da öldü. Öldün kanki. Dilenme. <laughs> Adamın kafası yarıldı. Kafası, kafası beşe bölündü adamın. Kışkırtmaya başlamadan kışkırttık adamı ya. Kha'Zix'in kuşlarından da bir parça makas aldık. Hemen yardırmaya devam ediyoruz buradan. Scuttle'ı keselim. Kayn'ı geri düşüreceğiz diye kendimiz geri kalmayalım. Devam edelim. Kastık. Öndeliğimizi sürdüreceğiz. Şurada bekleyeyim. Belki Kayn gelir şimdi. Gelmesi yakındır. Flash'ı yok çünkü Kayn'ı yok etmemiz lazım. Geldi geldi geldi. Koydum slow'u.
Amına kodumun hayatı.
Kaçamaz kaçamaz. <laughs> Tilt oldu adam. Base'e bastı. Direkt tilt oldu adam. Direkt base'e bastı. Daha ilk dakikadan tilt oldu adam. Hemen burayı pushlayalım. Çok güzel çok güzel. Lan Kayn ne yapıyor lan midde? Oğlum bu ne? Allah Allah. İlk defa görenler seri like. İlk defa görenler seri like. Adam Neeko'yu Kayn sandım. <laughs> Adam mid'e mi ışınlandı acaba dedim. Bir de tapta çıkınca bu işte bir bokluk var dedim en son. Taptaki Kayn'mış. Bot gene kendi halinde. Katarina'mız iyi gibi. Yaprak Bey'e biz bir şeyler yapmamız lazım ya. sıfır iki şu an adam. Ormana dönelim de geleceğiz sana daha. Sana daha ben çok geleceğim dostum. Cartilio geleceğiz sana. <laughs> Adam hiç farma bile yaklaşmıyor ha. Gromp'u keselim, bir ziyaret daha yapalım çocuğa. Gank yemeyecek büyük ihtimalle. E'si var zaten duvara yakın. Orada kaçar da bak bak adam hemen gank geldiğini anladı, cayradı. Q'yu yedi, biz gene hani bir Ben gene geldim tarzında bir varam. Şöyle bir totem W ile bir Q atam. Bak. Q'yu ben istediğim zaman sana tut. Bu ne Q'suydu biliyor musunuz? Q'yu ben istediğim zaman sana tutturabilirim. Hani ayağını denk al. Ben zaten seni kesmek istesem keserim Q'suydu bu. Gene bir fake. Adam gene bir fake. Kha'Zix sandık adamı. Gel dostum burası slow'u koyduk. Bard da geldi. Kill'i aldık. Çok güzel. Hanemize kill'i yazdırdık. Sadece top lane'de değil. Bütün koridorlarda bir kargaşa hakim olsun diye geziyoruz. Ejder alalım. Ejder bizim canımız ciğerimiz. Bir de alev ejderi zaten. Alev ejderi olmazsa olmazımız. Sonra alev ejderi almadım almadı derler. Langır lingir ederler. Arkamızdan konuşurlar. Bu yüzden ejderi alıp cayıralım. Bota adam bak totem attı. Böyle gittim alora. Bota gidemeyiz. Bu adamın e, blue'su çıkacak. Blue'sunu alalım biz. Daha kelli. Şimdi bota dive atılmaz. Katarina geliyor bana yardıma. Bu adamın blue'sunu çalalım biz. Kayn zaten oyundan bezdi. Hayatından bezdi Kayn. Blue'yu ota çektim. Botta Blue'yu bir gömelim kocaman. Gelen olursa Kha'Zix gelirse bir dunu keseriz. Oh, tadından yenmez o zaman. Kata da takip ediyor ha. Benle gelmeyi biliyor. Akıl ediyor onu. Bizimkiler botta öldü ya. iki dakika dayanamadılar. Kata gel dostum. Kata'yla atladık. Kata Kardom'la birlikte. Direkt ultileyeceğim. C C'ye sokmak için. Tamam, flash attı. Katarina da koydu ultiyi, öldü zaten. Ezreal nereye gitmiş? Aha orada. Çok ileriyi düşündük. Fazla ileriyi düşündük. Boş ver. <laughs> Adamın I Q'su yetmedi onu düşünmeye. Oraya E atar, M atar belki dilenir dedim de ben. Adam Katarina'nın kucağına koştu. Kes beni dostum dedi. Lee Sin'in Q'sunu ben yemeyeyim dedi. Mavilere konu olmayayım dedi. Neyse boş ver. Adam altı level olmuş. Bizim çocuk altı level olmuş. Büyüyor. Artık büyüyor. Gençler. Red'imizi alalım. Red aldıktan sonra bir azıcık farmlayalım. Oradan bir base atıp hemen top lane'e yardıracağız. Katarina ile Bard da Kha'Zix'i darlıyor orada. Katarina ile Bard da Kha'Zix'i kesti. Çok güzel. Kata Kha'Zix'i kesti. Geri düştü adam. Orman item bitti. Niye Blue Smite aldım? Adama slow'u koyayım kaçamasın. Zaten kışkırtma çekiyoruz. Sıkıntı yok dedim ben. Blue Smite'i gömdük hemen. Zaten karşıda tank bir şey de yok. Öyle adam akıllı bir saat fightlayacağımız bir insan yok. Blue Smite'i çektik. Kata dostum kes onu. Neeko'nun selası gelirse ölmüştür. Evet. Sela okundu. Neeko ölmüş. Kata kesebilmiş. Top lane'de bir şeyler oluyor. Blue'mu kesip ben de dahil olmalıyım. Blue'mu kesip oraya ben de dahil olmalıyım gençler. Hiç Gromp Gromp'u boş ver. Direkt kayna koşuyoruz. Jartinho geldim. Jartinho. Adam hayattan bezmiş. Şuna bir montak gelir mi? Montak.
Şöyle bir şey. Tak. Muazzam ötesi bir montakla karşılık verdik. Oğlum bu ne lan? Ah be. Önüme bakmayıyordum ya. Oha inanamıyorum. Oynayışa bak be. Vay be. Oha. Adam çıldırdı arkadaşlar. Adam montakla mahvettik adamı. Adam dellendi. Kha'Zix kahpelik yaptı bu arada. Adamı yalnız gene kesiyorduk. İki canla gene kesiyorduk herifi. Dehşet bir hasar çıktı adama karşı. Bizim Yasuo da öldü. Ne oluyor lan?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Oh my god bro. Bu gözler neler görüyor. Bota gideceğim direkt. Nami'yi kesebilirim diye planlıyorum. Na-, direkt Nami'yi fokuslayacağım. Beride olan o. Minyonlar yürüsün, önüne geçmesini istemiyorum. Bir açıklık bulunca Q atacağım şimdi. Dojlayalım. Baloncuğu dojladık. Bunu kestik. Hareket hızımızla birlikte hemence çıktık oradan. Bunu da keseceğiz bu arada. Saldım bizim çocuğa, alsın o kili. Kha'Zix Katarina'ya dalıyor dostum. Sen sakin ol. Ne diyorsun sen? Gel buraya. Sen Katay'ı evsiz mi sandın? Heh. Katay'ı sahipsiz sanmış arkadaşlar bu. Hemen otur diyoruz yatağına. Kha'Zix'i kestiğimizde hemen ormanla cukkalıyoruz. Hemen cepledik ormanı. Red olsa red'i de çalardık. Neyse. Golemi çalalım. Kayn ölü. Kayn'ı pusup da bekleyebiliriz. Şunu kestikten sonra totem attım oraya, gelirse adamı bir daha keseceğiz. Aha geldi, T P ile geldi bu sefer. Buna bir dive yapıştırayız. Kule bende. Bir tık geri çıktım. Q ile gene gireceğim. Tak. <laughs> Adam T P ile yeni geldi. Gene öldü ya. Adamın oyunu mahvoldu bildiğin. Geliyor ölüyor. Geliyor ölüyor. Sürekli bir şekilde bir döngüye dönüştü bu. Aslında ultim geliyor. Burayı pushlayıp da adama bir daha da gank atabilirim yani. Adam zaten bize bir şey yapamaz. Ultilerimiz var. Ultilerle bir tek atsak bu adama. Şu çalıya pusacağım. Totem var zaten. Şu çalıya bir pusalım. Nereden gelecek bakalım. Buradan gelirse zaten tek yiyecek. Talihli kaynımız bakalım nerede? Hala bekliyoruz. Adam gelmek bilmedi dayı. Nerede bu adam? A F K mı kaldı acaba? Lan adam minimap'ten ışınlandı adam top lane'e. O nereden gelmiş o? Yoldan moldan da geçmedi. <laughs> Adam nereden gelmiş? Tak direkt ultiledim. Tilt etme ultisi direkt ulti.
Bir de ulti atıyor gariban. Geberdi adam, delirdi. Adamı gene kestik. Kata da bizi pinkler. Niye değer? Ne yapıyorsunuz siz değer? Amaç ne diyor? Videodayız Kardo, bekle, sakin ol. Çartılıyor. Tüm takım şokta. Ben de A D kasacağım. Pink Ward'u da alalım, cayırayalım. Hemen koşarak ormana giriyoruz. Kayn'dan daha hayır gelmez dayılar. Kayn'ın işi bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Jungle'cığımızı dönelim. Neeko bota gidiyor. Gördük onu. Ha, geri döndü. Tamam. Şuraya bir görüş atalım. Gank mank yerler. Aha, Kha'Zix orada. Kha'Zix'i gördük. Ezreal Katarina'yı kesmiş. Botu değil de bizim bot ayakta. Gene bu taraflara yakın oynayalım. Kay, e, Kha'Zix'in burada olduğunu görüyoruz. Daha gördük orada. Şurada bekleyeceğim. Oo, Kayn da gelmiş. Kayn Baba da gelmiş. Bura karıştı. Bura karıştı. Q'ya gidelim, bunu alalım. Şöyle bir kick flash atıp çıkmaya çalışacağım. Flash, flash sol tarafa attım ki bizim kuleye doğru yaklaşayım diye. Ölesim yok. yediye bir gidiyorum. Dostum seni kestik biz. Sen bu hatayı yapmayacaktın. Yat aşağıda. Bu da kendini bir bok sandı herhalde ya. Bir iki geri vites yaptık diye bizde geri vites olmaz. Biz sadece skill'i bekleriz dostum. Racon dünyasında geri vites olmaz Ezreal kardeş. Biz sadece skill'lerin bekleme süresini bekleriz. Hadi eyvallah. Drake'i gömdük. Mid'de bir olaylar oluyor. Yasuo'yla gidiyoruz hemen olaylara müdahale etmek için. Adam kaçtı. Kha'Zix goleminde büyük ihtimalle. Kha'Zix'e bakalım, bir E ile atlamış. Kha'Zix, Kha'Zix, Kha'Zix'in yerinde olmak istemezdim. <laughs> Bu, bu sadece kaynak kışkırtma değil. Kha'Zix'e de kışkırtma oldu. Gerçi her el Counter Jungle yapıyoruz da. Nasip de varsa bu kadar. Dostum. Dostum sen ne yapıyorsun? Q tutsaydı öldüydü bu arada. Duvarın içinde devam ettiği için Q'mu tutturamadım. Bok gibi attım. Kayn bak gireceğim. Kolunu bacağını kıracağım şimdi. Yaklaşma bana dostum. Atarlı giderli geliyor bir de oradan bir Nami var arkasında diye bir hareketler, bir tavırlar. Q'yu tutturuyorsun. Yetmem yani. Q'yu tutturuyorsun hareketi o. Hani ben istediğim zaman zaten bu Q sana tutacak. İstesem tutturuyorum hareketi. Tapta bir şeyler oluyor. Kha'Zix intledi. Flash atıyor bir de ya.
Dostum bu F F yakındır. Bu adamlar zaten mental olarak mahvoldu. Bir bot vardı bunlarda oynayan, onu da yani tek başına bot ne yapabilsin? Sur yakındır şimdi, geldi oldu sur. Siz videoya like'ları atmaya şimdiden baştan, yorumlara yapıştırın. Dostum duvarın içinde de köyü tutturuyoruz biz sene. Sen, sen bizi tanıyamadın mı ya? Bir de yakalamaya çalışma Ermeni. Daha ultim duruyor. Dönsem de bir Q R Q yapsam gene ölecek. iki level diff yemiş. Katanın arkasından koşuyorum ben de yakalamasınlar bizim çocuğu diye. Yakınız yani. Benim Blue'ya çöküyorlar. O dostumu Blue'ya çök... Aha sur geldi. Gençler bir videonun da sonuna geldik. Kışkırtmayı beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。